Haber merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 3 Eylül 2022 Cumartesi. Günün manşetini Cumhurbaşkanı Erdoğan Samsun'da düzenlenen Teknofest'te attı. Hedefinde Ege'de Türk jetlerini taciz edip bir kez daha gerilimi tırmandıran Yunanistan vardı. Yunanistan'ı sınır ötesi operasyonun parolasıyla uyardı. Yunanistan İzmir'i unutma, bir gece ansızın gelebiliriz cümlesini kurdu. Türkiye'nin ekonomik büyümede ikinci sırada olduğunu, çılgın Türkler büyüyerek yoluna devam edecek sözleriyle anlattı. Erdoğan, Teknofest'te görücüye çıkan Kızıl Elma ve Hürkuş'la da yakından ilgilendi, imza attı.
Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, Teknofest, Teknofest.
Ey Yunan, bak tarihe bak. Çok daha fazla ileri gidersen bunun bedeli ağır olur, ağır.
Türk jetlerini taciz eden Yunanistan'a ilk kez görücüye çıkan yerli insansız savaş uçağı Kızıl Elma'nın yanından seslendi. Bir gece ansızın gelebiliriz diyerek.
Vakti saati geldiğinde gereğini yaparız. Bir gece ansızın gelebiliriz. Tek cümlemiz var. İzmir'i unutma. Aynı Türkiye şimdi kimi alanlarda dünyanın en gelişmiş ülkelerinin de üzerine çıkan başarılarıyla kendini kabul ettiriyor. Adaları işgal etmeniz filan bizi bağlamaz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Samsun'da Teknofest'e katıldı. Savunma hattının gözbebeği olmaya aday Kızıl Elma'dan övgüyle bahsetti.
Nereden nereye? Samsun'da ilk defa sizlerin takdirine sunulan Kızıl Elma insansız savaş uçağımız dünya harp tarihinde oyun değiştirici bir hamle olarak görülmektedir. Dün bize parasıyla savunma sanayi teknolojisi ürünü vermeyen ülkelere artık ihracat yapar hale geldik.
Erdoğan önce ekonominin olumlu gidişatından söz etti, sonra gençlere desteklerimiz devam edecek diye seslendi.
Hani diyorlar ya çılgın Türkler. Evet, yanılmadınız. Büyüyerek yoluna devam ediyor. En büyük güvencemiz ve umudumuz Teknofest kuşağıdır. Ne Z kuşağı ne Y kuşağı. Teknofest kuşağı.
Sıra Teknofest alanını ziyaret etmeye geldi. Önce Kızıl Elma'ya attı imzasını.
Zemin kan kırmızı.
Sonra eğitim ve taarruz uçağı olarak 2023'te göklerle buluşacak Hürjet'i de inceledi. 26 ilde hizmet verecek Deneyap atölyelerinin açılışına da Samsun'dan katıldı.
Bu eserlerimiz tüm gençliğimize hediye olsun.
Erdoğan Teknofest Karadeniz ziyaretini geleneksel pozla tamamladı.